Efnan'ın değişim süreci başladı. Efnan'ın artık gözü açılacak ve daha bakımlı, daha güzel bir kadın olmaya da başlayacak. Aziz'in de bu dikkatini çekecek. Aziz her ne kadar Dilruba'ya aşık olsa ve gözü ondan başkasını görmüyor olsa da zamanla o da Efnan'dan hoşlanmaya, önce arkadaş olmaya, daha sonra büyük bir aşka yelken açmaya başlayacaklar. Efnan, Aziz için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır. Ama Aziz'in kalbi her zaman Dilruba için atacak. Diğer taraftan dizide büyük bir intikam yarışı da başlayacak. Aziz amcasından bütün mal varlığını almak için elinden geleni yapacak. Amcası ve Aziz arasındaki büyük savaştan hem Efnan hem de Dilruba da etkilenecek. Siz Aziz dizisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu dizi uzun soluklu bir dizi olur mu? Fikirlerinizi aşağı yorumlara yazın lütfen. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.